Kuralların sıkılaşmasıyla birlikte pazarlarda maske ve sosyal mesafe denetimi arttı. Adana'da Portakal Çiçeği Festivali bu yıl balkonlarda kutlandı. Adıyaman'da ise sağlıkçılar yoğun bakımdaki hastalara halay çekerek moral vermeye çalıştı.
Sağlıkçılar halay çekip yoğun bakımdaki hastalara moral verdi. Emekli maaşları ve 1000 liralık yardımlar elden teslim edilirken pazarlarda sıkı denetim vardı. Koronavirüs günlerinde zabıta hem esnafı hem de vatandaşı denetledi. Maske dağıtıp sosyal mesafe kuralını hatırlattı. Sebze meyveyi elle seçmek isteyenleri de uyardı.
Pazar alışverişi yapıyoruz ama seçme yasaklandı. Maske takmak zorunda hale geldi.
Bursa'nın en büyük pazarına çocuklarıyla gelen bir vatandaş zabıtaya yakalandı.
Niye çıkarttın evden?
Abi bir haftadır başka yerde.
Olmaz abi, evden çıkacak çocuklar. Şimdi bir haftada çocuklar başka yerde, pazarı mı buldun çocukları getirecek?
Sosyal yardım ödemeleriyle 65 yaş üstündeki vatandaşların emeklilik maaşları da bizzat sahiplerine teslim ediliyor.
1672 lira.
Van'ın Gürpınar ilçesinde oğluna doğum günü için sürpriz yapmak isteyen anne belediyeyi aradı. Belediye ekipleri de kilometrelerce yol yapıp 12 yaşındaki Furkan Para'ya doğum günü pastasıyla hediyeler getirdi.
İyi ki doğdun Furkan.
Herkese teşekkür ederim. Doğum günümü kutladılar. Hayatımda hiç doğum günü kutlanmamıştı. Beni düşündükleri için çok teşekkür ediyorum.
Malatya'da özel bir hastanede yoğun bakım ünitesinde çalışan sağlıkçılar koronavirüs hastalarının bulunduğu koridorda penguen dansı yaptı. Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli hemşire ve sağlık personeli de koronavirüs hastalarına halay çekerek moral verdi. Ankara'nın Mamak ilçesinde komşu iki apartmanın sakinleri balkondan balkona isim şehir oynadı. Adana'da koronavirüs önlemleri kapsamında iptal edilen Portakal Çiçeği Festivali balkonlarda kutlandı. Kayseri'de matematik öğretmeni Mustafa Gürel evindeki mutfak dolabının kapağını yazı tahtası gibi kullanıp öğrencilerine internet üzerinden ders anlattı.
Sinüs açılımı mı, kosinüs açılımı mı? Bakın bunu birbirine karıştırmayın.
Antalya'da ise Muazzez Turan dışarı çıkamayınca 7 yıldır baktığı sokak kedileri aç kalmasın diye 112'yi arayıp mama istedi.
Hızır gibi yetiştiniz. Bak kedilerimiz, parkta kedilerimiz var. Ben onlara bakıyordum. Ama şimdi onların da ağzı yok, dili yok ablam. Kimseden bir şey isteyemiyorlar.